Hazır olsun, bir gerçeği diyelim. Suyu dökelim. Suyu dökelim.
Yavaş yavaş kendi abi akar gider. Şöyle şöyle. Geri doğru. Muharrem abi geri doğru.
Canlar biraz şey yapalım. Gerçeği canlar. Gerçeği. Erenler, canlar, dostlar, yarenler. Muharrem canımızı ebedi yurduna, toprak ananın kucağına uğurladık sonsuz yolculuğuna. O nedenle yüzümüz yerde, özümüz darda. Elimiz bağlı, yüreğimiz dağlı. Gözümüz yaşlı, bağrımız ateşli. Yaşam bitimli, acılar bitimsiz. Sevgi acı ile kardeş, yaşam ölümle eş. Yer anamız, gök atamız. Doğada doğduk, topraktan var olduk. Bir tende can bulduk, bir nefeste özgür olduk. Yaşam koşusu engebeli, yaşam yolu dikenli. Taş taşa değmeden duvar olmaz. Birbirini üzmeyen insan olmaz. Kimileyin insan yükü ağır, kimileyin duyguların dili sağır. An olur öfke kabarır, öfke geçer yüz kararır. Dünya işi dünyada kalır. Kişi kötü demeyelim, işi kötü diyelim. Ağrınan, incinen, geçmişi unutsun, giden yolcuya gönül çiçeklerini sunsun. Sevgi en büyük çiçek, bağışlamak en büyük emek. Emeğiniz varsa bağışlayın. Toprak ana Muharrem canı bağrına bastı. Hak yolculuğunun gölgeli yolu tümümüzü bekliyor yaratılmışların sonu. Tanrı yaşam için sabır umut sundu. Ateş külde söner, acı yürekte diner. Acılar paylaştıkça azalır, sevgiler paylaştıkça artar. Acılar azalsın, sevgiler artsın, kinler bitsin, dostluklar pekişsin, yeni yaşamda yeni çiçekler yeşersin. Erenlerin, evliyaların ruhu sinsin. Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan Abdal ve bütün erenler evliyalar ruhunu pak etsin. Değerli canlar, şimdi İsmail canımız bir dua zimam söyleyecek, destur canlar.
Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Ali illa seyfe illa Zülfikar. La fete illa Ali illa seyfe illa Zülfikar. La fete illa Ali illa seyfe illa Zülfikar. Bülbül oldum gül dalında şakıdım. Medet Allah ya Muhammed ya Ali.
Allah Allah.
Şahi Merdan kitabını okudum. Medet Allah ya Muhammed ya Ali.
Allah Allah.
Muhammed Ali'dir dersimiz veren, okunur Hasan Hüseyin'de Kur'an. Zeynel Abidin'in kavline giren, medet Allah ya Muhammed ya Ali.
Allah Allah.
İmam Bakır bizi sırdan okuttu, İmam Cafer Nur Gölü'nü akıttı. Kazım Musa Ali Rıza Göfer yükünü tuttu. Medet Allah ya Muhammed ya Ali.
Allah Allah.
İmam-ı Rıza'nın yeşildir donu, tağının nağının akıyor kanı. Ol Hasan eskerine ulaştır bizi. Medet Allah ya Muhammed ya Ali.
Allah Allah.
Şah Hatay'ım etna halın gezdirir, Muhammed deryasında gemisini yüzdürür. Muhammed Mehdi'ye name yazdırır. Medet Allah ya Muhammed ya Ali.
Allah Allah.
Sevgili canlar, cümlemizin başı sağ olsun. Bugün canımız, sevdiğimiz bu dünyadan o bir dünyaya intikal etti. Geride kalanlarımıza Cenab-ı Allah sağlık, selametler ihsan eylesin. Mekanı cennet olsun. Hak Muhammed Ali katarından, didarından mahrum eylemesin. Erenlerin, evliyaların, şehitlerin, şifaların, yüz yirmi dört peygamberlerin ruhlarına nail eylesin.
Allah Allah.
Dil bizden, ümmet erenlerden ola. Geç cehennemine. Hı, Ömer ya Ali.
Değerli canlar, toprak ananın, destur canlar, toprak ananın kucağına sırladığımız Muharrem canımız için gönül birliğiyle bir Allah Allah diyelim. Allah Allah. Allah. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların hakkı için. Allah. Kerbela'da şehit düşen canlarımızın hakkı için. Allah. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, bütün erenler, evliyalar hakkı için. Allah. Bu uğurda yakılan, yıkılan, asılan, kesilen, derisi yüzülen ve katledilen canlarımızın hakkı için. Allah Allah. Tüm insanları aynı gözle görenlerin, eline, beline, diline sahip olanların, enel hak deyip de ezilen ve çilesini çekenlerin, kamil insanlık yolunda ilerleyenlerin hakkı için. Allah Allah. Hak erenleri Muharrem canımızdan rahmetini esirgemeye. Allah Allah. Ulu dergahında mahcup ve mahrum eylemeye. Allah Allah. Erenlerin, evliyaların makamına eriştire. Allah. Gürühü naciden, ehli beytten, erenlerin aydınlık yolundan ayırmaya. Allah. Geride kalan ailesine, ev halkına, sevenlerine, gönül dostlarına sağlık, selamet, metanet ihsan eyleye. Allah.
Muharrem canımızın ruhu şad, mekanı aydınlık, toprağı bol ola. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçek erenlerin, ermişlerin demine hü diyelim. Gerçeğe hü, mümin, mümine yalim.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Ey Muharrem Can! Hava, su, toprak, ateşten varlığa geldin. Önce can idin, sonra beden oldun. Hak kapısından doğdun. Dil oldun. Tel oldun, söz oldun. Sese dönüşerek canlı cansız her şeye sızdın. Ateş donuna büründün. Su donuna büründün. Hava donuna büründün. Toprak donuna büründün. Devriye oldun. Miracını tamamlamak için koştun durdun. Yolun açık, ruhun şad, mekanın aydınlık, toprağın bol ola. Her hizmetin görüldü bizden yanı. Bu meydan senden razı oldu. Hak Muhammed Ali de senden razı olsun. Nuri Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçek erenlerin ermişlerin demine hü diyelim. Gerçeğe hü, mümine yali. Hoşça kal Muharrem Can.
Ruhun şad olsun. Mekanın cennet olsun.